Selam herkese. Yine bir soru çözümüyle karşınızdayım. Tam bir bayramlık soru, bir olasılık sorusu. Apotemi'nin denemelerinin birinde çıkmıştı bu soru. Hangi denemeydi hatırlamıyorum ama denemenin birinde çıkmıştı. Bu soruyu size paylaşmak istedim. Soru şöyle. Bir televizyon programındaki yarışmaya 3 grup katılmıştır. Yarışmada bu gruplar ABC takımı olarak adlandırılıyor. İki bölümden oluşan yarışmada herhangi bir bölümü ABC takımlarının başarıyla tamamlama olasılıkları sırasıyla 1/2, 1/3 ve 1/6'dır. Yarışma kurallarına göre ilk bölümde başarısız olan takım ikinci bölüme geçememektedir. Buna göre her iki bölümde sadece bir takımın başarılı olma olasılığı kaçtır? Soru böyle. İsterseniz videoyu burada durdurun, bir düşünün, çözmeye çalışın. Sonra benim çözümümü izleyin. Hadi bakalım geçelim sorunun çözümüne. Evet, 3 takım var ve 2 farklı durumu değerlendireceğiz. Yani 2 bölümden oluşuyor. Şimdi sırayla şöyle düşüneceğim ben. Mesela A takımı birinci bölümde başarısız olduysa zaten ikinci bölüme geçemiyor. Aynı şey diğer takımlar için de geçerli. Bir de sonuçta soru da bize her iki bölümde de başarılı olan yalnızca bir takım olma olasılığını soruyor. O zaman ben her iki bölümde de A, B, C takımlarının ayrı ayrı başarılı olma olasılıklarını bulacağım. Birinci durum. Birinci durumda A başarılı olsun, B başarısız olsun, C de başarısız olsun. Şimdi A'nın başarılı olma olasılığı 1/2. C'nin başarılı B'nin başarılı olma olasılığı 1/3'tü. O zaman başarısız olma olasılığı 2/3'tür. C'nin başarılı olma olasılığı 1/6 idi. Başarısız olma olasılığı 5/6'dır. Birlikte olma olasılıkları o zaman ne olacaktır buradan? 10/36. Şimdi bu birinci bölüm. Birinci bölümde şöyle yazayım buraya. Birinci bölüm. Birinci bölümde A takımının başarılı olma olasılığı 10/36. Diğerleri başarısız oldu. Şimdi ikinci bölümde A takımının başarılı olma olasılığı 1/2. O zaman yarışmanın sonunda, yani birinci ve ikinci bölümleri birlikte başarılı bir şekilde bitirme olasılığı A takımının 10/72 olacaktır. Aynı işlemi B ve C takımları için yapacağım. İkinci durum. Bu defa A başarısız olsun, B başarılı olsun, C başarısız olsun.
Bu gene birinci bölüm için yapıyorum. Zaten başarısız olan takımların ikinci bölümde olasılıklarına bakmanıza gerek yok. Çünkü ikinci bölüme geçemiyorlar. A'nın başarılı olma olasılığı 1 bölü 2 idi. Başarısız olma olasılığı da 1 bölü 2'dir. B'nin başarılı olma olasılığı 1 bölü 3. C'nin başarısız olma olasılığı biraz önce de yapmıştık 5 bölü 6. Dolayısıyla birinci bölümde B'nin başarılı olma olasılığı 5 bölü 36 olacaktır. Tamam, B başarılı oldu. O zaman ikinci bölüme geçmeye hak kazandı. İkinci bölümde de B'nin başarılı olma olasılığı 1 bölü 3'tür. Dolayısıyla yarışmada her iki bölümde de B'nin başarılı olma olasılığı 5 bölü 108'dir. Tamam. Aynı şeyi şimdi C için yapıyorum. Üçüncü durum. A başarısız olsun. B başarısız olsun. C başarılı olsun. Başarısız olma olasılığı 1 bölü 2, başarısız olma olasılığı 2 bölü 3, başarılı olma olasılığı 1 bölü 6. Dolayısıyla birinci bölümü C'nin başarılı bitirme olasılığı ne olacaktır? 2 bölü 36 olacaktır. Tamam. Birinci bölümü başarılı olarak bitirdi. Şimdi ikinci bölüme geçti C. İkinci bölümü de başarılı bitirme olasılığı 1 bölü 6'dır. Dolayısıyla birlikte olma olasılıkları şöyle sadeleştireyim de çok büyük sayı çıkmasın. 1 bölü 108'dir. Tamam. Yani her iki bölümü A'nın başarılı bitirme olasılığı 10 bölü 72, hatta onu da 5 bölü 36 diyelim şöyle. B'nin her iki bölümü başarılı bitirme olasılığı 5 bölü 108, C'nin her iki bölümü başarılı bitirme olasılığı 1 bölü 108. Bir takımın başarılı olma olasılığı ne yapacağım? Ben A, B ve C'nin başarılı olma olasılıklarını toplayacağım. Yani 5 bölü 36 artı 5 bölü 108 artı 1 bölü 108 eşittir. Hemen şunu 3 ile genişletelim. Paydaları 108 olsun. 15, 20, 21 bölü 108. Onu da 3 ile sadeleştirirsek 7 bölü 36 buluruz. Yani bu yarışmada her iki bölümde de sadece bir takımın başarılı olma olasılığı 7 bölü 36 olacaktır. Evet, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sağlıkla kalın.